Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sertan. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Outlast'a başlıyorum. Oyun bana da arkadaşlarım önerdi korkunç oyun diye. Bakalım nasıl bir şey. Hemen başlayalım. Buralar kabusa. Nasıl yazılmış? Biz de oynayalım. Normal oynayalım. Yani normalde bile zorlanan adamım ben. Outlast yoğun şiddet, kan ve cinsel yoğun şiddet, kan, cinsellik ve ahmak içerir. Lütfen keyfini çıkarın. Gerçekten yani keyfini çıkarın diyor adam ya. Korku oyununda keyif mi çıkar? Adı Miles Upshur. İtibar kazanmak için yeryüzündeki her cehenneme girecek kadar hırslı bir araştırmacı gazetecisin. Başka bir gazetecinin araştırmasında cesaret edemeyeceği hikayelerin peşinden koşma isteğin, bazı karanlık sırları gün yüzüne kavuşturmak için seni Monte Akıl Hastanesi'nin kalbine götürdü. Hayatta kalmak için mücadele edecek ve her olayı kaydetmeye çalışacaksın. Bir asker ya da militan değilsin. Masif dağının dehşetinden kaçmak için tek şansı koşmak, saklanmak veya ölmek. Vurma yok mu adamlara? Al işte. Evet. Ne oluyor lan?
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns would likely for livestock behavior.
Ne oluyor? Ha, araba.
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Chilcotin and Leadville. Teams the Arapaho Park Services will be spraying for infestation of box cull bugs.
Nereye gidiyoruz şimdi biz?
Keep all passengers indoors between the hours.
Ne oluyor lan? Radyo gitti. Radyo gitti. Geri dön, geri.
Buraya mı gideceğiz? Yok abi ben. Bu ne abi? Buraya gideceğim. Fazla merak diye bir söz vardır biliyor musunuz? İşte. Sistemdeki ya da faaliyet. Beni tanımıyorsun, lafı dolandırmayacağım, izliyor olabilirler. Monte Massif'te bulunan Murkoff Psikiyatrik Sistemleri tesislerinde 2 hafta yazılım danışmanlığı yapmıştım. Şu an gizlilik sözleşmesindeki her şeyi ihlal ediyorum ama kimin umrunda? Siktimin herifleri. Orada korkunç şeyler oluyor. Anlamadığım şeyler, gözümün gördüklerine bile inanmak istemedim. Doktorlar rüya terapisinin daha derinlerine indiğinden, dağda olan onları bekleyen şeyleri bulduklarından bahsetti. İnsanlar acı çekmeye başlıyor ve Murkoff bundan para kazanıyor. Bunun açığa çıkması gerek. Ha, ben mi yani? Ben mi çıkaracağım bunu açığa? Diye ben? Gitsin başkası çıkarsın. Niye ben? Ne oluyor lan? Tab. Neymiş? Notlar. Dokümanlar. Bu ne? Ha, buna bakmıştık. Gir. Lan gir. Kilitli. Buradan gideceğiz herhalde. Sol varmış. Bir dakika, bu saat. Ne oluyor lan? Ha, not almışız.
Bu yere bakınca kendimi rahatsız hissettim. Monte Masif Akıl Hastanesi hükümet gizlilik skandalından dolayı 1971 yılında kapatılmıştı. Fakat sonrasında hayır kurumu kisvesi altında 2009 yılında Murkoff Psikiyatri Sistemleri tarafından yeniden açıldı. Cep telefonu şebekesi bir mil geride anında kesildi. Büyük ihtimalle bir sinyal notu kesiyor olmalı. Murkoff şirketi hayır kurumu maskesiyle bazı kayıtlar gizliyor. Fakat bunu bir daha Amerikan topraklarında yapamayacak. Onları bu yerden çıkaran her neyse çok büyük bir şey olmalı. Nihayet bu piçler son adımını atmış olabilir. Nah son adımını atmış olabilir. Burada öleceğiz kalacağız. Burada öleceğiz. Aa, koşma var. Güzelmiş. Bura ne? R. Hı, tamam. Kilitli. O zaman buradan gireceğiz. Nereden gireceğim ben? Yok artık LeBron James. Buradan mı gireceğim? Bu ne abi ya? Bu nasıl bir oyun ya? Aa. Orası da değilse kameraya bakarken T Y. He, tamam. Merdivenden çıkacağız herhalde. Aynen. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oğlum bu ne? Aa. Ha, tamam, kimse yok. Bir şey oluyor ama. Ananı sikeyim!
Böyle gezmeyeceğiz herhalde oyun sonuna kadar. Yani. Ha bu benim ayağım. Bir falan. Ananı sikerim ha! Kimsin lan sen? Orospu çocuğu. Yok abi ya, bu oyun oynanmaz. Bu ne ya? Televizyonu kim açtı? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Abi. Güzel. Kanlar var. Şu kanları bir çekeyim bakayım. Belki not gelir. Yok ki bir şey de gelmedi. No. Ayak izleri var. Bunlar benim ayak izim olmadığına göre. Ananı sikeyim. Sen kimsin lan? Çık oradan. Çık. Çık lan oradan. Ödümü kopardın orospu çocuğu, çık. Çık. Amına kodumunun çocuğu. Ne oluyor lan? Ben şu kapıyı kapatayım da. Yuh, hayvan gibi kapadı amına koyayım. Biri varsa yakında, yani bu sesler gelmezse ben bir şey demiyorum. Ne oluyor lan? Oyun gerçekten çok korkunç ya. Bok gibi oyun ya. Bu nedir ya? İn lan aşağı.
Oradan mı gideceğiz? Kütüphane. Bir pil var mı diye bakayım son bir kez. Yok. Ananı sikeyim! Orospu çocuğu! Ha! Ananı sikeyim çocuğuna bak. Bu ne ya? Orospu çocuğu. Buradan gidiş yok mu ya? Bu ne ya? Oğlum bu ne böyle ya? Orada bir şey var. Tamam, ölüymüş, tamam. Bakalım pil var mı? Pil, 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 pil. Yok. Ananı sikerim ha! Orospu çocuğu adam gibi dursan lan göt verenin evladı.
The cut out. The variants. You can't fight them.
Abi sana ne oldu böyle?
You have to hide.
Çok fena sokmuşlar.
You can unlock the main doors from security control.
Gerçekten çok fena sokmuşlar. Bir dakika. İçerideyim. Her yerde ceset var. Kan, yanık işaretler, kelleler, barın arkasındaki şişeler gibi dizilmiş. Ölü Murkoff bilim adamları tavanda asılı. Rozetlerinde Murkoff gelişmiş araştırma sistemleri yazıyor. Murkoff'un uzun süredir MO Hayırseverlik Derneği sömürüsüyle para kazanıyor. Kahrolası 3. Dünya ülkeleri gibi milyar dolarlar ile oynuyorlar. Murkoff deli insanlarla dolu bir binada para kazanmayı nasıl düşünmüş olabilir? Domuz gibi bir sisin üzerine oturulmuş bir çeşit özel harekat polisi vardı. Buradan hemen çıkmam gerektiğini söyledi. Sonra da öldü. Geldiğim yoldan döneceğimi bilsem çok sevinirdim. Bence sevin yani. Döneceğim çünkü. Yani döneceğiz herhalde çünkü
You have to get the fuck out of
çıkma gerektiğini söylüyor. Bak herhalde çıkacağız, kurtaracağız. Yani. Ama oyun da bu kadar kolay bitmezdi herhalde. Buradan mı? Gidelim. Onun kim o kim?
Aa, bu kimdi? Sessiz sessiz. Dur, orada biri var. Biri var orada. Burada biri var. Gördüm çünkü. Evet. Gerçekten bacak var. Ne oluyor lan? Benim şarjım bitiyor. İnşallah buraya girmeyecektir. Almıyor, tamam. Oğlum bu ne ya? Nasıl bir oyundur bu ya?
Little pig.
Ne oluyor lan? Ananı sikerim ha! Bırak lan beni orospu çocuğun evladı. Göt veren ananı sikeyim. Öldün mü? Yok. Dur bir dakika.
And who are you, then?
Ben Sertan abi, sen kimsin?
I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Canını kurtar dedi. Bunu dedi. 2 saniye içinde nasıl kayboldu? Not defteri. Hangisi hakkı? Haciz edeceklermiş. Ne yapayım, bana ne? Ben şu an götüm sağ. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Zikzak attım ben bunu. Aha. Şurada kapı görmüştüm. Buradan gireceğiz herhalde. Yoksa aşağıya mı ineceğiz? İlk bir buraya gireyim. Ananı sikeyim, o kim? Orospu çocuğu. Aklımı aldın it oğlu it.
Bir şey yok. Witness. Tanık. Ayak mı el mi artık neyse, gerçekten çok iyi ayakmış ya da elmiş. Pil var mı acaba? Abi. Aa, ne oluyor lan? Ne oluyor abi? O kapıyı kim kapadı? Şimdi buradan çıkacağız ve sıçacağız. Kesin. Sıçacağız. Yuh. Tamam. Bir şey yokmuş. Aa, security, buraya girecektik. Ne diyor? Bu kapı için anakart gerekli. Zaten bir şeyi de hemen yaptırsanız şaşarım yani. Bu oyunda da hemen olsa bir şey. Telefon. Ana ağzına sıçmışlar adam. Bir dakika, bir şey aldım. Ana. Walrider projesi. Ben bunları okumayacağım. Zamanımı onları okuyarak geçiremem. Gerçekten. Zaten oyun şu anda altıma sıçıyorum. Ne diyorsun lan? Bunu biz seçmedik. Bu Walrider kimse ama yani onun anasını avradını yani ne yapacağız? Aa, buraya geldiğimde ben sadece bu açıktı. Başka kapı yoktu. Bu kapı galiba zaten açılmıyor. Aynen öyle. Aa, kapı açılmış. Şimdi buradan gireceğiz. Pil falan var mı? Pil lazım. Yok. İlginç. Buralarım. Ne oluyor lan? Aha, telefon. Yüz eklemek. Aa. Ne o?
Sen bir şey yapmayacaksın değil mi abi? Nedir ya? Abi. Bunlar ne böyle? Selamünaleyküm abi, ölmedin değil mi? Oha, adamın beyni gözüküyor. Ve bu kadar rahat nasıl davranabiliyor bunlar? Kanlı televizyona bakın siz. Ben de buradan hemen gideyim. Hadi görüşürüz. Bu nedir abi ya? Oyuna öyle bir efektler yapmışlar ki en boktan yerde amına koyayım gerilim müziği çalıyorlar. Güvenlik kontrolü. Ben bunu nerede kullanacağım? Akıl hastanesinde kaçmalı kapılar açmak için güvenlik kontrolüne eriş. O zaman dönüyorum ben. Ama security'ye gideceğiz. Size kolay gelsin. Burada ben bir şöyle bir şey. Bu bir şey yapacak mı acaba? Ben yine böyle bir geçeyim de. Ananı sikeyim! Orospu çocuğu! Daha demin bir şey yapmadı. Göt verenin evladı. Orospu çocuğuna bak. Nasıl siktiğimin çocuğu ya. Her yer ben vallahi buradan çıkacağım ya. Bu nasıl bir oyun ya? Buna koyayım ya. Gidelim artık ya. Vallahi gidelim ya. Gidelim ya. Hadi gidelim. Gidelim ya. Buradan gelmiştim sanırsam. Yok. Şuradan ha. Gidelim buradan ya. Hiçbir şey anlayamadım. Pil falan var mı? Peki. Yok. Var var. Yok.
Hadi kurtaralım ya. Aç şu kapıları vallahi aç ya. Yalnız bizim adam gazeteci, böyle şeyleri yapmayı nasıl biliyor? Nasılsın abi? Senle tanışmıştık. O! Ne oldu? Ne oluyor lan? Dolaba saklan, savaşmaya çalışma. Ne oluyor peki? Ne oluyor? Ne oluyor lan? O kim? Abi bizim kapıyı açmasın. Abi. Oh. Oh. Aa, bu nedir ya? Bu nasıl bir oyun ya? Lan gerçekten. Anasını avradını siktiminin yerine bak ya. Her yerde bir atraksiyon amına koyayım. Her yerde bir adam çıkıyor zaten saldıracak. Amına koyayım. Ne oluyor lan? İlla çıkacak amına. Ne yapacaktık biz şimdi? Bodrum'daki jeneratörü çalıştır. Bodrum. Bodrum burası olmalı yani. Hiç Bodrum'a benzemiyor ama bir bakalım. Ne oldu lan? Abi ne oluyor ya? En boktan yerde böyle sesler veriyorlar ya. Çok gıcığıma kapılıyor. Çok gıcığıma kapılıyor lan bu oyunu yani. Ne oluyor? Organ sesi geldi mi?
Kimse var mı? Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın işte. Devamı gelecektir. Hadi herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın.